Hani bu bisikleti bir motorla bağdaştıracak olsam bu arada C B F derdim. Esnaf İşi kanalından hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber hafifliği, fiyat performansı ve kalitesiyle ön plana çıkan bir e-bike olan Yasco elliyi inceleyeceğiz. İsterseniz uzatmadan videomuza geçelim. Bugünkü konuğumuz bir Alman markası olan Yasco Easy. Hemen baktığımızda fark ediyoruz ki birazcık nostaljik bir tasarımı var. Zaten değişik donanımları olan bir ürün kendisi. Bisikletimizin aküsü otuz altı volt kapasiteye sahip ve iki yüz elli watt güç üretiyor motorda. Azami süratimiz yirmi beş kilometre. Ayrıyetten kırk beş elli kilometre arası, yani sizin kullanımınıza bağlı olarak menzili var. Ve bisikletimiz gerçekten çok hafif, yirmi buçuk kilo tam olarak. Gövde olduğu gibi alüminyumdan gidonuna kadar. Bu da hafifliğine en büyük avantaj sağlayan şey. Ayrıyetten katlanabilir bir bisiklet ama gerçekten çok portatif. Gerçekten çok rahat katlanıyor. Yani ufacık boyutlara taşınabiliyor. Arabanızda, motorunuzda, ne bileyim seyahat ederken yanınıza götürüp çok rahat bir şekilde taşıyabileceğiniz bir ürün. Hafif olması da avantajı. Zaten Almanlar genel olarak yaptığı işleri özellikle araçlarda güzel yapıyorlar. Ona bir lafım yok. Ancak beğenmediğim şeyler mevcut bu bisikletimizde. Neler diye soracak olursanız eğer, öncelikle bisikletimiz önden çeker dostlar. Daha doğrusu elektronik desteği önden çeker. Normal pedalları ise arkadan itişli. Yani baktığınız zaman aslında dört çeker. Ona rağmen geçenlerde incelediğimiz kartlar kısmına da koyacağım. Skyjet Nitro modelimiz daha seri kalkıyordu. Daha ağır olmasına rağmen. Ama hani onun dışında bize sağladığı avantaj yokuşları çıkarken az önce bir test sürüşüne çıkma fırsatım oldu. Yokuşlar da olsun, giderken yolda olsun gayet güzel, akışını beğendim. Zaten bu bisikletimiz performanstan ziyade birazcık size keyifli sürüş deneyimi sunmak üzerine ve size daha uzun bir menzil diğer rakiplerine nazaran sunmak üzerine tasarlanmış. Bir de bisikletimizin ilginç tasarımlarından birisi normal V frenimiz var. Anam babam balata fren ama olsun. Ayrıyetten bir de kontra pedalımız var. Yani bu da demek oluyor ki hani kontra fren. Şu ön kısımda toparlayan parça genelde elektrikli e-bike'larımızda olur. Yani aslında tasarımı kötü ama portatif. Şöyle cırtlı bir şekilde geliyor. İstediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz, yani ayarlayabilirsiniz. Bundan kastım ne? Belki daha farklı bir yerde tutmak istersiniz ya da normal salık bırakmak istersiniz diye öyle cırtlı bir parça yapmışlar. Ayrıca bisikletimiz göbekten vitesli ve üç adet vitesimiz var. Ve vitesimiz bildiğiniz anam babam çevirme. Benim çocukluğumda vardı en son. Biraz zordur bunu büyütüp küçültmesi. Ayrıca üç vitesli bisikletimiz. Bisikletimizde ayrıyetten L E D stop farları ve ayrıyetten önde bir adet, her ne kadar far demek istemesem de bakkaldan aldığımız anahtarlık fenerleri koysak hani daha iyi olabilirmiş. Yakın çekimlerde de göreceksiniz. Yani bu nedir yani? Koymasaymışsınız daha iyiymiş.
Ayrıca rakibi Nitro'da olduğu gibi gidonu ayarlayabiliyorsunuz. Ve bu bisikleti bir kırk ve bir doksan boyu arasında herkes rahatça sürebiliyor. Zaten önünüzde geniş bir alan var. Bu arada bana sorarsanız kontra pedal olması tamam durma açısından frende size çok ciddi avantajlar sağlıyor. Zaten V fren ayrıyetten. Ama ayağınız mesela ben yolda az önce sürerken denk geldim. Hani ayağınız ters bir andayken refleks olarak kontra pedala davranmak isterseniz size bir vakit kaybı veya dengesizlik sağlayabiliyor kısa bir süre için. O yüzden ben kontra pedal bisiklet tercih etmiyorum. Yani genç kesimden ziyade birazcık daha yaşlı kesime hitap eden bir model açıkçası. Kalite olarak iyi. Kalite olarak iyi dedim ama mesela bir anahtarlı çalıştırma yok. Bildiğiniz tuşla çalışıyor. Skyjet Nitro'yu incelediğimizde o anahtarla çalışıyordu. Güvenlik açısından büyük bir avantaj aslında. Hemen ekrandan da bahsetmek istiyorum sizlere. Sol kısmımızda dijital bir adet ekranımız var. Gayet sade ve ufak. üç adet düğmesi var. Açma ve destek arttırma ve destek eksiltme. Açtığımız zaman bizi en ortada hız göstergesi, sol kısımda pil ömrümüz, aşağıda kilometremiz ve sağ kısımda da bizi kaçıncı seviyede desteklediği yazıyor elektronik desteğin. Elektrik gücünü ön tekere aktarması sizde başta tuhaf bir his yaratabiliyor ama zamanla alışıyorsunuz. Tutuş açısından bu arada şu ana kadar görüp bindiğim elektrikli bisikletler, daha doğrusu e-bike'lar arasında en iyisi, onu da söylemeden geçmeyeyim. Ve hafifliğin verdiği bir avantaj var. Ayrıca bir Alman markasından da bekleneceği üzere vites göbeği olarak rakibi Nitro gibi Shimano'nun Nexus sıfır üç modelini kullanıyor. Zaten Shimano'yu geçen videoda da övmüştüm. Gerçekten kaliteli bir markadır. Pedallarına kadar her şeyi alüminyumdan yapmışlar. Ki bu da dediğim gibi en büyük avantajı olan hafifliğini elde etmelerini sağlamış. Yani aslında on sekiz bin liranın alabileceği en iyi bisiklet, daha doğrusu en iyi e-bike diyebiliriz. Şurada da ekstra olarak bir de zincir korumamız var. Yarı saydam bir şekilde. O da hoş bir görüntü katıyor. Zaten ben rengini ve boyasını da çok beğendim açıkçası. Peki gelelim bu bisikleti neden almalısınız? Valla ben bir e-bike istiyorum ama böyle çok da hani performanslı bir şey olmasın, bütçeye uygun olsun, kaliteli olsun. Hani benim hızla mızla işim yok. Ben sadece işimle giderim, evime gelirim, sağa sola ne bileyim hafta sonu gezmeye çıkarım diyorsanız menzil ve hafiflik avantajıyla alabileceğiniz en iyi bisiklet Yasco Easy derim size. Hatta adeta buna e-bike dünyasının Honda C B F'i diyebiliriz. Yani baktığınız zaman özellikler aslında benziyor. Çünkü baktığınız zaman hedeflenen özellikler aynı. Dostlar, Yasco Easy inceleme videomuz bu kadardı. Bu arada ilan bilgilerimize açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın. İncelememizi istediğiniz herhangi bir aracı lütfen yorumlarda bize belirtmekten çekinmeyin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.